Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tom ve arkadaşları oynuyoruz. O- Oyunun adı Tom ve arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce oyuna başladığınızda size bunu veriyor. Bunu yani. Sonra Angela'ya veriyor. Baş, öyle veriyor. Ben hepsini topladım. Şimdi size de oyunu anlatacağım. Ne diyor bu? Tom'la konuşmak istiyormuş. Konuş. Gelin yemek yiyin siz. Bir dakika. Hayır, sen konuş konuş. Bir dakika ya da sen önce bir tuvalete gir. Ne yapacağımı şaşırdım. Ne giymek istiyorsun? Ha tamam, böyle kalsın hadi. Evet eyvallah hadi. Hadi yiyin yemeğinizi. Daha doymadın mı? Yani ne yiyeceksin daha? Bir sürü elmam var. Tamam doydunuz hadi. Öf sen de mi ya? Hayır hayır. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne güzel işte. Bunu mu yiyeceksin? Arkadaşlar şöyle yapalım bari, ne yapalım? Hı, hı. Git sen resim yap. Hayır, Tom tuvalette bekle. Ya da sen orada burayı temizle hadi. Evet, yemek mi yapacaksın? Geç yemek yapsan. Gitar mı? Geç. Ay pardon, yanlışlıkla. Ya yürü hızlı ya. Ne çalıyor acaba? Neyse. Yok sağ ol. Ha. Gel konuş. Bak konuş hadi. Konuşun. Bitti mi senin yemek? Daha bir çok var. Sen ne resmi yaptın ya? Ba- Aa, tamam banyo yapmak istiyor. Hayır. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyor. Ya da gelmiyorum bir dakika. <laughs> Ya hayır ya. Geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son bu banyo yapmak istiyordu. Geç banyona yap. Evet. Ne istiyorsun? Tamam sen hala yemek yap. Siz hala konuşuyorsunuz. Sen hala gitar çalıyorsun. Sen hala sallanıyorsun. İyi tamam, iyi bence gayet. İyi tamam. İyi güzel. Tamam ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Ya sen bir yemeği bitir artık. Bir saattir yemek yapıyor arkadaş. Geç sen de banyo. Banyoya götürmüştüm ama neyse hadi. İyi.
Oyun oynamak isteyen hadi gel. Onu mu istiyorsun? Gel. Ama o gitar çalıyor. Bir dakika seni bir götüreyim. Geçsene banyona. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar banyoya geçmiyor. Hayır hayır şu anda olmaz. O gitar çalıyor. Bekle, burada kutu mu veriyor bize? Vermedi. Bekle bir oyun oynayalım gel. Bir dakika arkadaşlar, şunu oynayalım. Bir bunu biliyorum ama otobüse bindirmeyi de göstereceğim size. O yüzden oynuyorum, yoksa oynamam. Hızlı bitirelim. Basit bunlar, ben bunları oynadım arkadaşlar. O yüzden hızlıca bitirebilirim. Ben bu oyunda bunun yirminci bölümüne kadar gelmiştim. O yüzden çok basit arkadaşlar. Bana çok basit geliyor. Orada saniye yazmıyor arkadaşlar. Ne kadar hamle yapabiliyoruz o yazıyor. Şöyle bunu da yapalım. Şöyle bunu yapalım, bunu yapalım, bunu yapalım, bunu yapalım, bunu yapalım. Tamam. Evet. Çok basit arkadaşlar bu oyun. Evet. Şöyle de yaptık. Tamam, izin ver. Şimdi bir şey yapalım bir. Bakalım otobüse binebiliyor muyuz? Ya yine mi ya? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çık dedik. Bakalım ne kadar. altmışın bir katı kaç? üç yüz evet. Aha. O, evet arkadaşlar otobüse bineceğiz. Evet otobüse bindik arkadaşlar. Bakın şimdi ne oluyor. Nereye gitmek istiyor? Buraya gitsin. Girin oraya hadi. Burada istediğinizi seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim. Yemek çıktı. Bunu seçtim. Şey çıktı. Moru seçtim. Bu çıktı. Bunu seçtim. Bu çıktı. Aa, yanlışlıkla seçtim. Ama olsun, iyi. Evet arkadaşlar. Bu oyunda böyle arkadaşlar. Kan bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşürüz.